Herkese merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ben Tugay, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Deadlock Mobile çıktı. Sizlere bundan bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Shooter ile MOBA'nın karışımı olan bu oyunda her karakterin kendine özgü yetenekleri bulunuyor. Tabii ki de şaka, Deadlock Mobile değil, oyunumuzun ismi Lumen 5v5 takım tabanlı aksiyon oyundur kendisi. Yaklaşık 10-15 dakikalık maçlar oynuyorsunuz. Öncelikle bir maça girelim, ondan sonra çıkalım, sana menüleri de göstereyim dostum. Karakter yükseltmeleri falan var. Şu anda da hemen hemen 13 tane karakter var. Alfa testinde Unity motoruyla geliştirilmiş bir oyundur. Pek hoşuma gitmez Unity motoruyla geliştirilen oyunlar. Onun dışında optimizasyonunu iyi sağlamışlar ama şimdilik. Maçta bulduk bu arada. Onun dışında Deadlock'tan telif yeme ihtimali de çok yüksektir. Hemen bir karakterimizi alalım bence. Çünkü dizayn anlamında içeriden göreceksin. Lola aldık. Alfa testlerinde bazı Asya bölgelerinde açık. APK dosyasını bulursam da açıklamalar kısmına bırakırım sevgili dostum. Bulamazsam da kendi güvendiğin bir yer varsa araştırıp kendin de bakabilirsin. Yani bütün APK dosyalarını da zaten böyle videolarda göstermek yasak normalde, siteleri falan göstermek, telif yersiniz. Onun dışında sürekli de APK dosyası paylaşamazsınız. Ya beta'daki oyunların yine telif yersiniz ama bakmayın bazı firmalar atmıyor yani. Büyük firmalar atar. Onun dışında küçük çaplı firmalar atmaz. Hadi bakalım 5v5 yeni oyunumuz alfa testlerinde. Ya bildiğiniz Deadlock ama hadi bakalım. Sen ne diyeceksin bu işe? Orada havadan kayıyorsunuz. Burada yerden kayıyorsunuz. Şimdi oynanış anlamında, dizayn anlamında da zaten fark edeceksin. Şöyle yine ileri atılma falan var. Baksana abi, elimdeki karakter bildiğin Inferno ama skill'leri biraz farklı. Bunlar çok saldırgan başladı. Bu arada ben öğretici oynadım. Iron'dı rankım. Ondan sonra rankımı bronza yükselttim. Biraz da oynuyorum aslında ama hoşuma gitti. Çok eğlenceli. Kesinlikle kötü değil. Yani kötü diyemem oyuna. Şimdi hakkını yemeyeyim ama telif yer. Telif yememe gibi bir durumu da yoktur. Ulti skill'leriniz var, yine atabiliyorsunuz sevgili dostum. Onun dışında minyon tasarımları falan aynı. Şu şekilde item alabiliyorsunuz. Şurası item mağazası. Orayı göstereyim sizlere. İtemleri otomatik de alabiliyorsunuz. Yine oyun içerisinde bu şekilde gold falan biriktiriyorsunuz. Bak 86 yazdı ya, 35 yazdı ya. Gold biriktirip alıyorsunuz sevgili dostlar. Ulti yetenekleriniz var. Ulti sana neyi çağrıştırdı? Şu ulti. Şapkalı bir karakter var ya, onun skill'lerinin aynısı bildiğiniz. Yani %80 ihtimalinde telif yiyecek. Ama olsun. Ya fakat Valve bu oyunu alsa dese ki biz Deadlock Mobile yaptık, kesinlikle oynanır. Biraz tabii geliştirilmeye ihtiyacı var.
Onu da belirtmek istiyorum yine her zamanki gibi. Oo, fenalık aldık. Şimdi harita dizaynı falan da aynı Deadlock'tan almış zaten. Yukarıda görebiliyorsun. Sol yukarıya bakarsan harita dizaynına, kule tasarımına falan oynanış mantığı. Oo, kuleden tek yedik. Şöyle bakarsan aynı istediğin koridora gidebiliyorsun. 3 koridor. Onun dışında başka göstermediğim bir şey var mı? Yukarıda zaten 5v5'i görüyorsun. Onun sağında ise şeyi görebilirsin. Aldım kill, 4-1 oynuyorum. Bir asistim, bir kere öldüm daha yeni range'de kalıp 4 tane de kill almışım. Onu görebiliyorsun. Onun dışında istediğin koridora gidebilirsin. İstersen şuradan mor koridora gidelim. Önümüzdekiler de minyon. Şunlar da bizim minyonlarımız yine gidiyor buradan kayarak. 3 koridor. 5v5. Minyon kampları da var. Şu şekilde ayrıca da kedicikler var. Aynı zamanda kutular var. Bunlardan da bir şeyler çıkıyor. Çıktı bak. %4 mermi çıktı. Ammo çıktı. Onun dışında minyon kaplarını sana göstermek istiyorum ama onlar da şurada ilerideydi. Onları da göstereyim sana. Gel dostum, kutuları göstereyim. Şöyle yine her yere tırmanabiliyorsunuz. İleriye atlayabiliyorsunuz. Onun dışında bunları göstermiştik zaten. Herhangi bir şey çıktı mı? Çıktı. 20 HP çıktı. Aa, piser beni görmüş. Öldürdüm seni bu arada. Ölür müsün artık? Nice. Şöyle de bir ultimi attım. Büyük bir ihtimalle ultimin arasında kalıp ölecektir. Range'i bayağı büyük yani. Ben aslında burada sana şeyi göstermeye gelmiştim. Kampları falan ama gösteremedim. Ha, buldum. Sevgili dostum şöyle kamplar da var. Bunları da alabiliyorsunuz tabii ki de. Yine gold veriyor. Aynı Deadlock Mobile yani. Kesinlikle çok güzel. Sesleri falan bildiğin Deadlock'tan alıp çok iyi entegre etmişler. Nasıl yapmışlar bilmiyorum ama yani sesleri çok iyi entegre etmişler. Tasarımı çok iyi yapmışlar. Deadlock Mobile'dan alıp da mobile çok iyi uyarlamışlar yani. Onu söyleyebilirim. Bu adam bizi kovalıyor yine. Ama biz onun kulesini alalım bro. Şöyle kafasına vurduğunuz zaman çok damage alıyor. Buranın kulesini aldık. 1000 gold aldık. Yine şu an kaç? 6-1 şunu alırız büyük bir ihtimalle. Buradan buraya verdik. Skill'lerinizi yükseltebiliyorsunuz dediğim gibi yine. Başka da bir şey yok. Bilmen gereken menüleri göstereceğim sana çıkınca. Oynanışı gerçekten çok eğlenceli. Şu anda Asya olmasına rağmen kesinlikle lag, ping hiçbir şey yok. Ama pingimi göremiyorum. Alfa testi olduğu için server böyle bot serverları falan olabilir. Yani botlarla oynuyor olmamız %70 o yüzden kasmıyor veya ping olmuyor olabilir. Gerçek oyuncu olsaydı ping olabilirdi. Şöyle işte dediğim gibi şeyler var yine.
Bunları kırdıktan sonra da içeriye giriyorsunuz. İçeriden de oyunu bitiriyorsunuz. Sevgili dostum. Eğlenceli buldum. Kesinlikle güzel bir 5v5 mobil oyun. Kesinlikle kötü değil. Bize doğru geliyor bu adam. Ben burada tek oynuyorum bu arada. Bunlar iki kişi ama bizimkiler biraz şey. Ultim şu an atmayayım. Ultim geldi. Doldu zaten ultim. Şunu alırsam aradan buraya 3 kişi oldu. Güzel. Şu kampları mı alsak? Şöyle kutular var işte bak yine. Gold aldık. Bu goldlarla da item alabiliyorsunuz. Kampları şu an almayalım. Bunlar biraz güçlü kamp. Arkamızdan geliyor. Bizim minyonlar burada, sıkıntı olmaz. Şöyle ultimizi de vurduk. Hem minyonlarını almış oluruz hem bunu almış oluruz. Bravo. Bence eğlenceli, çok zevkli. Senin de fikirlerini almak isterim. Tabii yorumlara yazmak istersen sevgili dostum. Senin de fikirlerini almak isterim. Kesinlikle çok güzel bir oyun. Yani çok güzel düşünülmüş ama çalıntı bir oyun yani. O yüzden telif yiyecektir. Tabii ben ona pek onlarla ilgilenmiyorum ama Unity motoruyla yapıldığı için ileride optimizasyonu sağlayamayacaklardır. Çünkü çok karakter gelecektir. Şu an evet 13 tane karakter var alfa testinde. Ama ileride buna çok insan girdiğinde kesinlikle optimizasyon sağlanamaz. Unity motoru olduğu için. O yüzden bilmiyorum tabii. İlerisini de görmekle ay range'de kaldım yine ya. Neyse önemli değil. Çoğu şeyini anlattım zaten oyun içerisindeki bilmen gereken. Bu da dediğim gibi haritası 3 koridor oynuyorsunuz. Her yerini çalmışlar bildiğin oyundan. Arkadaşlarınızla izleyebiliyorsunuz. Karakter gerçekten karakter tasarımları çok iyi. Skill'ler zaten çalıntı yine. Ama mobile gerçekten şunu Deadlock olarak Valve dese ki ben Deadlock yaptım. Yersin şimdi yani. Hatta Unreal Engine 5 ile bunu yazsan çok daha iyi bir şey de çıkartabilirsin. Sarıda aksiyon var, gidebiliriz. Çok daha iyi bir şey Unity motoruyla çıkartılabilir. Şimdi bu kadar iyi olmasının sebebi bilmiyorum ama Unity motorunda bu kadar nasıl iyi bir şey çıkmış? Unreal Engine 5 olsa daha da iyi bir şey çıkabilir o zaman yani. Kesinlikle çıkar. Yani çünkü Unreal Engine 5'te bunu yapmak çok daha iyi şeyler çıkartır. Şunları alabilir miyiz? Bir şey var mı? İçerisinden bir şey çıkmadı. Kamplara falan bakmak istemiyorum. İtem seviyemin iyi olduğunu düşünüyorum. Şuradan görebilirsiniz aldığınız itemleri. Çok da kötü değilim. Şunlara yine kırabiliriz. İçerisinde 20 HP var, aldık.
Burayı bayağı bir ittirdim. Aa! Adam geldi buraya. Ama ben şu an bayağı bir itemim var. Güçlüyüm yani. Kesinlikle şey değilim. Burayı bayağı bir ittirdim. Şuraya da vuralım. Öbür tarafı kırmış bizim. Bak sağ yukarıyı kırmış bizim adam. Burayı da ben kırayım. Olmadı. Ya ben niye range'de kaldım yine ama ya. Bizim minyon ölmüş. Çok özür dilerim. Şimdi sevgili dostum. Sağ taraftaki ön kuleleri duruyor. Bizim mor duruyor bayağı. Yeşili falan patlatmışlar. Duruma göre bakarız. İtemlerin özellikleri var. Bakabilirsin zaten. Weapon damage veriyor. Sprint speed veriyor. 1 milisaniye. Movement speed'den eksi 1 kesiyormuş. Fire rate yüzde eksi 8 kısıyor. Damage'den %20 arttırıyor. Weapon'a gain veriyor. Ya hepsininki değişik değişik bakabilirsin. Şimdi nereden gidelim? Ortadan gidelim. Ortası yeşil. Bizim büyücü kızın yanına gidelim. Oradan oyunu büyük bir ihtimalle bitiririz. 8 dakika oldu. Hemen hemen 10 dakikalık video olmuş olur bize de. Ne dedim bu işe sevgili dostum? Şurayı da patlatabiliyorsak patlatalım. Ben buraya zaten biraz önce vurmuştum. Bu adam burada. Yine bunu kesmemiz lazım artık. Ultini at, ultini at oğlum. Attım babacığım. Yemiştir benden bayağı. Şöyle bir bastık. Aa, vurdurmadı, bırakmadı. Aa, bu demeç de yemiyor. Şu an yedi işte. O yuvarlak topun içinde kaldığı için. Tamam, burayı biz bir patlatalım artık ya. Bizim minyonlar geldiğine göre. Burayı artık bir... Tamam, ben zaten buna çok vurmuştum. Buradan sonra da ön tarafta var tabii itemler. Şeyler, item demişim, item aldık da. Şunlar var. Şunlara vurduğunuz zaman zaten kafasına vurduğunuzda çok çabuk patlayabiliyor. Hemen bak biri gitti zaten. Şu da ikincisi. Range'imiz uzaktı. Şunu da aldık hemen. Okey. Adam geldi zaten. Buradan sonra da oyunu bitirebiliyorsunuz zaten içeride. Ya beni kilitledi. Tank karakter bu arada. Karşımdaki de bayağı tank. Şunun içerisinde kalırsa çok vurur ölür. Nice. Teşekkür ederim brocum.
Evet abi. Ultimate'de 4 saniye. Sana şimdi oyunu bitirme ekranını göstereyim. Bak görüyor musun karşıyı? Yani şu Deadlock'tan çalınmıştır o da. Aynı abi Deadlock yani. Değişen hiçbir şey yok. Aa, yine arkadakinin range'inde kaldık. Neyse. Bilmiyorum, senin de fikirlerini almak isterim sevgili dostum yani. Ben beğendim oyunu ama hani telif yiyecektir. Telif yemezse oynarız. Şu anda Warframe var, oynadım. Bunu da oynarım. Ara sıra girip bir iki video çıkartırız. Mesela nasıl yani? Diğer karakterlerle oynarız. Rank kasılıyor şu an. Rankım bronz. Demir başlattı bizi. Bronza yükseldik. En yüksek rankı kasan sıralamada baktım Platinum. Bunu da oynarız. 2 olur. Yanında da gelen yeni mobil oyunlara çakarız. Bence iyi. Yani sen ne diyorsun bu işe bilmiyorum ama bence öyle yaparız yani. 6 saniye sonra doğuyoruz. Ama gerçekten tasarım anlamında güzel çalışılmış. Unity motorunda bu kadar iyi bir şey çıkartmak bence zor olur. Yeşile gidelim mi diyeceğim de şeyde aksiyon var. Tamam neyse gidelim gidelim. Morda aksiyon vardı ama ben yeşilden ittireceğim. Mora da kimse gitmedi ya. Şöyle bir ultimi attım bro şurada. Bunun ikisini de almak adına. O da attı ultisini de yemiyor şu anda. Ama alacağım seni de brocum. Güle güle. Şöyle 28 saniye 41 saniye bunları kilitledik. Sen nereye gidiyorsun abi? Kaçma abi, sen de öleceksin ya. Güzel, bu da gitti. Kaç saniye? 39, 28, 14. Tamam, bizim adam da doğdu da. Buradan minyonlarımız geliyor mu? Hadi gelin bitirelim ya. Moru bırak şimdi. Şunları alalım. Minyonlarımız geldi. Hadi bitirelim babacığım. Nice. GG. Bu kadardı dostum. Yani rankımız ne oldu? Bu büyük bir ihtimalle bronz 3 falan olmuştur. Aynen. Bronz 3 bir yıldız oldu. Sana gel menüleri de göstereyim 2 dakikada. 8 level olduk. Bu şekilde kart seçiyorsunuz. Diamond geldi. Okey. Başka neyimiz var? Şu şekilde karakterlerinizi yükseltebiliyorsunuz. Mesela bu oynadığımız karakterdir. Lola. Yükselttik bir tur. Şöyle şeyler var. O karakteri oynadıkça gold veriyor işte. Taş falan veriyor. Karakterde şey yaparsanız. Bu karakteri çok sevdiğim için bir tur daha yükselteyim. Weapon'ını da yükseltelim bir tur. Bu şekilde bak. Üzerinize böyle ne diyeyim taş gibi bir şey takabiliyorsunuz. Bunu takalım bence. Buna mermi takılır.
Upgrade değil pardon. Takalım. Okey, bu şekilde. Bunları da fazla yükseltmek istemiyorum. Bir tur yükselttim zaten. Başka ne var? Karakter 5, 10, 13 tane karakterimiz var. Onun dışında şöyle bir leaderboard var. Server anlamında gördüğün gibi adamlar platinum falan kasmışlar. Başka equipment kısmı var. Karakterinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar itemler oyun içerisinde kullanabiliyorsunuz. Stash. Burası mesela kutular falan var oyundan aldığınız. Şeyler çıkıyor. Taşlardan çıkıyor. Karaktere takıyorsunuz zaten burada. Ne geldi burucum? Bir şey geldi, ona bakarız. Bunlar da itemlerde yükseltmek için, başka hiçbir şey yok şu an envanterimizde. Sistemde bu şekilde gyroscope var. Grafik Max da zaten 60 FPS. Aim assist'ler bende kapalı. Sevmiyorum aim assist olayını. Audio da bu şekilde. Başka da hiçbir şey yok sevgili dostum. 5v5 Showdown açıldı. Showdown nedir onu sonra oynarız. Diğerleri gelmemiş. Phantom'da da rank kasıyorsunuz. Şuradan da oynadıkça ödüller alıyorsunuz bu şekilde. Daily'ler var. Kutu falan veriyor bu şekilde. Ödüller veriyor. Gold veriyor. Exp veriyor. Bu şekilde. Burada da oyun oynadıkça yeni alıyorsunuz. Bak 1000 gold aldık. Başka da bir şey yok. Şöyle bir yer var. Oyun oynadıkça bu da kutu falan veriyordu. Gel bu kutumuzu da açalım. Bu ne? Ha 5v5 Showdown'da da bak rank kasılıyormuş. Ben bunu oynarım büyük bir ihtimalle. Buradan şey olduğu için, bronz olduğum için. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dostum. Hoşça kal.